Kardeşlerim yeni bölümde neler olacak? Kaan diziye geldiğinden beri diziye bir renk geldi. Kaan'ın gelmesi çok iyi oldu. Akif'in aslında başına gelen en iyi şey Kaan diyorsan like at, sayımızı görelim. Kaan sonunda bütün gerçekleri Kadir'e gösterdi. Kadir şok geçirdi. Fakat Akif'in gerçek yüzü ortaya çıkmış oldu. Akif bundan sonra yaptıklarının hepsinin cezasını çekecek. Kaan babasını göze alma pahasına gerçeklerin hepsini Kadir'e anlattı. Bu da çok güzel oldu. Aybüke ile Berk'in arası kısa bir süreliğine bozulacak. Fakat Aybüke ve Berk birbirlerinden ayrılmayacaklar. Kadir bir süre kimseye Akif'le ilgili gerçekleri söylemeyecek. Çünkü Akif'in kardeşlerine zarar vermesinden korkacak. Sonunda Kaan Akif'in hakkından gelecek. Akif'in sonu geldi diziden ayrılacak gibi görünse de aslında böyle olmayacak. Akif'in oyunları ve entrikaları bitmek bilmeyecek. Fakat Kadir gerçekleri öğrendiği için daha temkinli olacak. Kadir intikamını almanın yolları, Kadir intikam almanın peşine düşecek. Fakat intikamını kolay bir şekilde almayacak. Akif'in burnundan fitil fitil getirecek. Videom burada sona erdi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.